Şimdi sizinle birlikte ayrılma bahanelerini sıralıyoruz. Ben düzenli ilişki yapamıyorum. O zaman hiç kimseyi sevme. Ay bu çok saçma geliyor bana. Uzakta olsan da yani bence o...
Bire koydun ama.
Ay arkadaş çok saçma. Ay tam bir klişe. <laughs> Ay git. Benim seninle gözükmem doğru değil asıl. Seni üzmek istemiyorum. Klişe.
Yeniden mi seninle gözlerini?
<gasps> Başka birisi mi var? Allah tependen baksın senin, emi.
İyi mi?
<gasps> Bu ne? Kız bir bana bunu nasıl çocuk? <laughs> Ay çok saçma. O zaman ne yapacaksın? Yaşamak mı istemiyorsun?